Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan herkese merhaba. Ben Atıf Oğuz. Bu videomuzda İ S G açısından yüklenici, alt işveren yani taşeron firma çalışanlarının yönetimi konusu ile sizlerleyim. Peki neden bu konu? Amacımız çokça merak edilen ve aslında sıkça karıştırılan bazı kavramları aydınlatmak ve yüklenici veya taşeron çalışanlarının yönetimine ışık tutmak. Bu eğitimle yüklenici ve taşeron firma yönetiminin önemini ve temel prensiplerini kavramış olacaksınız. Gelin hep birlikte eğitimimizin içeriğine kısaca bir göz atalım. İlk olarak yüklenici ve alt işveren yani taşeron kavramları nedir? Bunlara değinip sonrasında hangi işlerin taşerona, hangi işlerin yükleniciye verileceğini anlayacağız. Ardından taşeron ve yükleniciden İ S G anlamında hangi belgeleri talep edeceğimizi öğrendikten sonra taşeron ve yüklenici çalıştırırken dikkat edilmesi gerekenleri aktarıp son olarak taşeron ve yükleniciden kimlerin sorumlu olduğunu öğrenip eğitimimizi tamamlayacağız. Hadi başlayalım. Yüklenici nedir ve kimlere denir? Yapım ya da ticaretle ilgili bir işi başkası adına yapan kuruluşlar. Genel olarak müteahhit olarak da adlandırılabilir. Örneğin iş yerimize fayans döşeteceğiz veya duvarları boyatacağız ya da bir makinenin bakımını veya onarımını yaptıracağız. İşte bu tarz işleri yaptıracağımız firmalara yüklenici diyoruz. Yükleniciyi tanımladık. Peki alt işveren ya da yaygın kullanılan tabirle taşeron firma nedir? Asıl işverenden belirli bir işin bir bölümünde ve eklentilerinde iş alan ve o iş yerinde ve eklentilerinde kendi adlarına işçi çalıştıran işveren sıfatına sahip olan kişiler olarak tanımlanmaktadır. Birkaç örnek verecek olursak yemek faaliyetlerini üstlenen firmalar, temizlik veya servis faaliyetlerini üstlenen firmaları sayabiliriz. Şimdi bu konuyu daha iyi anlaşılabilmesi için biraz açmamız gerekiyor. Her iş taşerona veya yükleniciye verilebilir mi? Bunlarla ilgili sınırlandırma var mı? Şimdi sizlerle bu soruların yanıtlarını arayalım. İlk olarak alt işverene yani taşerona verilebilecek işleri inceleyelim. Öncelikle iş asıl işe bağımlı olmalı ve asıl iş sürdüğü müddetçe devam etmeli. Hizmet veya mal üretiminin yardımcı işleri olmalı. Yani bu maddeden asıl işi taşerona veremeyeceğimizi anlıyoruz. Eğer asıl işin bir kısmını vereceksek bu iş teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işler olmalı. Şimdi de yükleniciye verilebilecek işlere bir bakalım isterseniz. İş yerinde tadilat, tamirat işleri, bakım, onarım faaliyetleri, yapı işleri, peyzaj ve mimari çalışmalar uzmanlık gerektiren tüm işler olarak sınıflandırabiliriz. Yani İş yerinde mevcut şartlarda yapamayacağımız tüm işler. Örneğin pencereye cam takılacaksa bu işi yapan bir firmaya yaptırmalıyız. Yükleniciye veya taşerona bir iş verdik diyelim. Peki iş yerinde çalıştırabilmek için firmanın veya çalışanların hangi belgeleri olmalı veya hangi belgeleri bana ibraz etmeliler? Şimdi bu konudan da biraz bahsedelim. İş Kanunu, İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ve bağlı yönetmeliklere göre iş sağlığı ve güvenliği anlamında firmadan ve çalışanlarından bazı belgeler talep etmemiz ve var olduğunu teyit etmemiz gerekir. İlk önce görevlendirme yazıları olmalı. Yapacakları işe özgü eğer zorunluluk varsa çalışanların mesleki yeterlilik belgeleri, kendi iş yerinden aldıkları İ S G eğitim belgeleri, yapacakları işe özgü risk değerlendirme raporları, çalışanların yapılacak işe uygun periyodik veya işe giriş sağlık raporları, kendi işverenleri tarafından K K D'lerinin teslim edildiğine dair K K D zimmet tutanakları, çalışanların o iş yerinde sigortalı olduğunu gösterir belgeler, varsa kullanılacak ekipmanların periyodik kontrol raporları. Bunlar mutlaka yüklenici veya taşeron firmadan istenmeli ve saklanmalıdır. Bu saydığım belgelerin dışında işin yürütüm şartları nedeniyle ekstra belge talebinde de bulunulabilir. Bunların hepsi olası bir kaza veya sağlık problemi sebebiyle bize kanıt olacaktır. Gerekli belgeleri de temin ettik. Şimdi sahada yüklenici veya taşeron çalıştırırken dikkat etmemiz gerekenler var. Biraz da bundan bahsedelim isterseniz. İlk olarak çalışanları takip etmeliyiz. Yani çalışan izin verilen alanlarda mı çalışıyor? Yapmaması gereken işleri yapıyor mu? İş yerine giriş çıkış saatleri mevzuata uygun mu? Gibi. Kendi çalışanlarımızı nasıl takip etmekle yükümlüysek, yüklenici veya taşeron çalışanlarını da öyle takip etmekle yükümlüyüz. Çalışanlara iş yerimizdeki risklerle ve yapacakları iş ile ilgili mutlaka bilgilendirme yapıp kayıt altına almalıyız. Unutmayın, dışarıdan iş yerimize gelecek herkesi kendi risklerimizle ilgili bilgilendirmekle mükellefiz. Bu konu oldukça önemli. Mutlaka yüklenici veya taşeron çalışanlarını kurallara uygun ve güvenli çalıştıklarından emin olmak için denetlemeliyiz. Ve son olarak tüm faaliyetle ilgili riskleri değerlendirmeli ve bertaraf etmeliyiz. Unutmayın, iş yerimizde bulunan yüklenici veya taşeron firma çalışanlarının diğer kendi çalışanlarımızdan kanunen ve insani olarak hiçbir farkı yoktur. Bu sebeple onları her türlü risklere karşı korumak için gerekli çalışmalar yapılmalıdır. Peki taşeron veya yüklenici çalışanları ile ilgili gerek sosyal haklar konusundaki anlaşmazlıklardan gerek iş kazası veya meslek hastalığı yaşanması durumunda sorumluluk kime ait? Asıl işveren ve alt işveren birlikte müteselsilen sorumludurlar.
Yani alt işveren veya yüklenici çalıştırıldığında asıl işveren kendi çalışanıymış gibi sorumlu olabilmektedir. Evet, bugün sizlerle alt işveren ve yüklenici kavramlarının neler olduğu, hangi işleri verebileceğimizi, yüklenici veya taşeron çalıştırmadan önce istenecek belgeleri ve yüklenici veya taşeron çalıştırırken dikkat edilmesi gereken hususların üzerinden hep birlikte geçtik. Yüklenici veya taşeron yönetiminin oldukça önemli bir konu olduğunu ve sorumluluğumuzun ciddiyetini hep birlikte görmüş olduk. Eğitimimizle ilgili sorularınızı, görüşlerinizi videonun altına yorum yaparak bize iletebilirsiniz. Eğitim videomuzu beğenmeyi ve tüm eğitimlerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki eğitimde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla ve güvenle kalın.